Evet arkadaşlar, bugün eski eski hatıralık oyuncaklara bakacağız. Bunlar değil, bunlar bizim normal oyuncaklar. Şimdi Winnie the Pooh var. Balayısı, Yumuş. Sonra Deviş ve Kedicik. Kedicik iki videomuzda göstermiştik. Dünkü video 21 kişi istendi. Valla çok şükür 3 aboneye yükseldik. Bugünkü hedefim 5 abone. Evet. Da uzaktan kumandalarımız var. Ferrari, yeşil Ferrari. Top gelmedi. Topun işi varmış. Şimdi burada bunun uzaktan kumandası ve kepçe. Ve şimdi hatıralık oyuncaklar neymiş bir bakalım. Vallahi vallahi şey yapmışlardır. Ve ilk olarak bu geldi. Nerede? Heh. Evet, Angry Birds. Allah, gözükmüyor. Oğlum çekil şey. Kepçe. Tamam, işte bu Angry Birds. Bildiğiniz gibi bu fırlar. Abicim beni fırlat ya. Evet, fırlasın o zaman. Fırla oğlum. Vaa! Evet, çok çılgınsın dostum. Bu işi biraz abartmışsın dostum ya. Ya ben çok güzelim değil mi abi? Bak şimdi. Ya vaa! Koltuktan koltuklara zıplıyorsun dostum. Evet abi. Sapanım nerede benim? Şişko bile olabiliyorum. Tamam, ayı olma. Şişko olma yani. Bir ara ağzımdan kaçtı, evet. Bu geçti. Şimdi bunları kedicinin yanına alalım. Uyuma oğlum. Uykusu gelmiş bunun belli ki. Sırada eski zamanların favorisi Super Mario. Super Mario, ne yapıyorsun dostum? Abicim. Benim şuradan altın almam gerek. Zıpla oğlum o zaman. Hoppam. Peki sen kaç şeysin? Abi şurada yazıyor. Arkadaşlar ben sizin için söyleyeyim. McDonald's 2016. İşte bu. Abi zıplıyorum, altın alıyorum. Woo, woo. Altın yok. Altın yok abi. He, içimden geliyormuş. O nasıl bir şey Mario? Ben zıplayıcıyım abi. Vah, vah, çılgın Mario. Vah, wow. Wow. Evet, Mario dostum çok çok çılgınsın gerçekten. Sıra bu var. Evet, eski zaman bu şey ya, puan ama bakın. Evet arkadaşlar, bir kaç puan alacağız şimdi bir bakalım. Oğlum işte Hemen bir şöyle ya. Arkadaşlar yapamıyorum puan almayı. Çünkü benim kameramanım yok. Olmuyor. Oo! 160 aldı. 160 aldım arkadaşlar bakın. 160. Şaka maka. Bir de şurada bir labirentimiz var. Neyse. Bunu da geçtik. Şimdi bu var. Bakın. Bir şarkı var bak. Şuna basıyorum. Böyle bir şarkı var. Şuna basınca şöyle bir şarkı var. Benim eskiden hatırlıyorsam en fazla bu şeydi. Ben en fazla bunu yapardım. Bir de size bir şarkı yapacağım şimdi. Şu bir bitsin. Tamam. Size şimdi çok güzel arkadaşlar şarkı yapacağım. Dur bir yapamadım. Nasıldı? Beğenen var mı? Bu video ardından dün bir video çekmiştik ya kedicikten olayından falan da işte. Biraz da bunu çekeceğiz. Şimdi bugünlük videomuz bitmiştir. Kendinize iyi bakmayın. Yani ben birazdan da video çekeceğim. Wow. Görüşürüz abi. Altın alayım biraz da. Altın al Super Mario. Hoşça kal dedi oğlum bana. Oğlum şaka mı hoşça kal dedi. Yok artık. Sana da hoşça kal canım. Neyse. Ay ben fırlıyorum abi. Ha! Bak vallahi seni döver de ay. Winnie Pooh. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay, bu video ardından bir video daha hazırlanacak. Merak etmeyin. Hadi görüşürüz.